Yaygınlaşan sarı serum, diğer adıyla da sarı atom. Evet, tehlike saçıyor. Soğuk algınlığı, halsizlik gibi hastalığı olanlar doktora gitmek yerine evlerine getirttikleri bu serumları kullanıyorlar. Uzmanlar 1500 1000 lira arasında değişen ev ve iş yerlerine gelen ölüm riskine karşı uyarıyor.
Kendi hayatınızı tehlikeye atmak istiyorsanız gidin sarı serum yaptırın.
Tehlike bu kadar büyük. Günden güne yaygınlaşıyor ancak uzmanlar hayati risk karşısında uyarıyor.
Sıvı birikmesiyle kalp yükünüz artırıyor. Sarı serumun içerisindeki maddeler alerjik reaksiyona dönüşebilir. O alerjik reaksiyonlar da sizin hayatınıza mal olabilir.
Sordular bana şuna buna alerjiniz var mı diye. Ben ama neye alerjim yani bildiğim kadarıyla yok diye cevap verdim ama olabilirdi. Hiçbir fikrim yoktu.
Pandemi döneminde kullanımı yaygınlaşan sarı serum insan hayatını tehdit ediyor. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için atom serum yaptıranlar aslında hayatını riske atıyor.
Kim önerdi veya nereden duydunuz?
İş yerinden bir arkadaşım önerdi. O da yaptırmış. İşte maalesef böyle <laughs> kulaktan kulağa.
Siz de yaptırdınız.
Ben de yaptırdım, evet.
Bunların mutlaka bir doktorun reçete etmesiyle ve hastane ortamında yapılması gerekir.
Özellikle sarı serum kış aylarında evde sağlık hizmeti adı altında ev ve iş yerlerine gidilerek uygulanıyor. Doktorlar ise serumun hastane ortamında uygulanması konusunda uyarıyor.
İş yerine çağırdım. Bir saat sonra geldiler, bağladılar, yaptırdım. Gerçekten rengi de bayağı sarıydı.
Bir, sağlık personelinin yapması lazım. İki, sağlık kuruluşunda olması lazım. Onun dışında tamamen insan hayatını tehdit edici bir durum.
Eve, iş yerine gelen ölüm tehlikesi sosyal medyada mucizevi ilaç gibi pazarlanıyor. Ölüm saçan serum 1000 lirayla 1500 lira arasında satılıyor.
Ne kadar yaptırdınız?
1300 lira. O anda hastaneye gidecek halim bile yoktu. Hani bir saat beklemeyi tercih ettim.
Pişman mısınız yaptırdığınızda?
Yani pişman da değilim. Şimdi konuşacak bir şey var. <laughs> Ama bir daha yaptırmam.
Hem tehlikeli hem de fiyatı çok yüksek olduğu için yaptırmayı düşünmüyorum.